Değerlendirmek istiyorum seninle. Kapsam dokümanını.
Hı hı. Hı hı. 4.3 maddesi. Hı hı.
4.3 maddesinde gıda güvenliği yönetim sistemi kapsamı belirlenmesi. Mesela 9001 kapsamında konuştuk. Yani kapsam nedir, neleri içerir, sınırlar nedir?
Hı hı.
Ama mesela ISO 22000 ile 9001 arasındaki fark, mesela bir yemek firması özelinde konuşacak olursak ne dersin?
Hı hı. Hı hı. Yemek firmasının örneğin yemek yerinde üretimi, dağıtımı ve sunumu mu? Hani yaptığı işe göre ya da işte mesela yemek firması kendi yerinde de yapabiliyor ya da müşteri yerinde de yapabiliyor.
Mesela 9001'de yemek üretimi ve sunumuysa 22000'de biz bunu kapsam kabul edecek miyiz?
Hayır.
Ne yapmamız lazım?
Mesela atıyorum kendi yerinde mi müşteri yerinde mi? Bunu açık bir şekilde net belirtmek lazım.
Hı hı.
Örneğin işte ürün üretiminde işte kuru gıda ürünler mesela diyelim onu diyemeyiz mesela.
Hı hı.
Net bir şekilde ürünlerin adlarının tek bir şekilde yazılı olması lazım.
Mesela bu kapsam içerisinde işte porsiyonlanma, yıkama, temizleme, sevk, onların tamamının olacağı proses basamaklarının içerisinde olduğu bir kapsam tanımı istiyoruz değil mi 22.000'de?
Evet, evet, evet. Aynen öyle. 22 binde daha detaylı ve daha spesifik diyeyim.
Hı hı.
Daha net, açıklayıcı bir şekilde. Yani ne üretiyorsunuz? Bunun atıyorum işte dağıtımı varsa dağıtımını da belirtilmesi lazım.
Hı hı.
Hatta sunumu varsa sunumunu siz yapıyorsunuz da evet, müşteri aynen sunumunu da yani aynı şekilde belirtmemiz gerekiyor.
Müşteri tesislerinde ise müşteri tesislerinde sunumu.
Net bir şekilde proses yani sizin gıda güvenlik sisteminde kurulan proses yapısı neyse kapsamda da onun net bir şekilde açık bir şekilde belirtilmesi lazım.
Aynen.
9100'de daha genel ama 22.000'de daha spesifik diyelim.
Eskiden çok uygunsuz yazıyorduk bununla alakalı da şimdi yavaş yavaş oturmaya başladı değil mi?
Şimdi oturdu o, oturdu.
Yani mesela işte porsiyonlanması, işte ambalajlanması, sıcak olarak götürülmesi, müşteri tesislerinin sunumu gibi artık bu kapsam sınırlarda.
Hı hı. Hı hı.
Hani biz de bunu neden gittiğimiz yerlerde hala bunu denetliyoruz ama hala bununla alakalı kafasında küçük küçük sorunlar olan arkadaşlarım için de bir bilgilendirme olmuş olsun.
Hı hı.
Tabii ki kapsam dokümanından zorunlu dokümanlardan bir tanesi. Bunun da net bir şekilde ortaya konulması.
Evet, bunu net bir şekilde belirtilmesi lazım. Aynı şekilde iç ve dış hususları da değerlendirerekten tanımlamaları gerekiyor.
Eskiden evet, 22.000'de eskiden 9000'de olduğu gibi uygulanmayan madde yoktu. Şimdi 715, 716 ile bazı maddelerde uygulanmayan maddeler de geldi.
Uygulanmaya başladı, evet.
Onların da kapsam dokümanında yer edinmesi.
Belirtilmesi gerekiyor.